Elma seçerken rengine kanmayacaksın. Dayıyorlar hormonu, şak, kıpkırmızı oluyor. Sapına bakacaksın. Yeşil mi? Korkma, doldur sepete.
Hı.
Peki, kabak alırken nesine bakacaksınız? Hadi bilin bakalım.
Hı.
Mübeccel Hanım, Dürüye Hanım, hadi, hadi.
Ben anlamam hormon mormon. Buyurun.
Alo, buyurun Tarık Bey.
Sadri, benim bugün 6'da kimle randevum var?
Bora Sanver. Kim bu be?
Ben de sana soracaktım. Kim bu ya? Kim bu herif? Nereden çıktı? Sadri. Bu herif bankaya geldiğinde beni asla görmemeli.
Niye? Ha, anladım. Naz Özkul kılık değiştirdi ve cinsiyet. Sırf seninle karşılaşmak için. Hay Allah. Oysa ne güzel şoförünü yolluyordu. Dövüp dövüp dışarı atıyorduk biz onu ya.
Sadri, bırak zırvalamayı. Ben ciddiyim. Bu herif benim Tarık Tekelioğlu olduğumu öğrenmemeli. Yoksa...
Yoksa ne? Alo. Hayret bir şey ya. Telefona bak. Yerli dizi gibi. En heyecanlı yerinde kesildi.
Selam. Ne haber Sadri? <laughs>
Ay bu Filiz Hanım da Tarık Bey gibi üstünü burada değiştirecek galiba.
İnşallah.
İyi madem, başlayacağız bir yerlerden bankayı kurtarmaya. Kimler katılıyor bu 11'deki yönetim kurulu toplantısına?
Tarık, ben, genel müdürler, birkaç avukat.
Hı hı.
Yani anlayacağın bir sürü takım elbiseli adam.
İyi. Alalım birkaç tanesinin ifadesini.
Kahveniz Filiz Hanım.
Sağ olasın Dürüye Hanım.
Sağ ol.
Beğendin değil mi? Çok da ucuza aldım. Sana da alırız bir tane.
Hadi. Filiz.
Hı.
Ya karışmak bana düşmez ama toplantıya böyle mi gireceksin?
Yok canım. Bir saçımı toplarım herhalde. Böyle salkım saçak çok ayıp olur.
Alfonso'nun İtalyan menajeri Fabio Zanetti kendisinden 2 aydır haber alınamadığını belirtirken Alfonso'yu önümüzdeki sene için transfer etmek isteyen iki büyük otomobil firmasının Alfonso'yu bulana tam 1 milyon avro ödül vereceklerini açıklaması ortalığı iyice kızıştırdı. Her iki tarafta birbirini bu kaçırılma olayıyla ilgili suçlarken Alfonso'nun sevgilisi Francesca Totti gündeme bomba gibi düşen bir açıklama yaptı.
Bu Alfonso bizim Tarık'a amma benziyor be.
Kendisinin önümüzdeki 10 seneye damga vurması bekleniyor.
Sen bilmiyor musun?
İtalya'nın gururuydu.
Neyi?
Şimdi ise İtalya'nın en büyük sırrı. Evet, Francesca Totti'nin açıklamalarını dinliyoruz.
O meşhur lafı. Her insan çift yaratılmıştır.
Mezime metraj. O Alfonso mi mandou mensagem no meu telefone. Eu respondi-lhe imediata do possível, mas ele até hoje não me respondia.
Io non so il perché. Alfonso, dove sei? Mi sento molto affranta.
Si dice che la media ha trasmesso la notizia concentrante il fatto che Giocoruna ogni sera l'abitudine di tutti Alfonso.
Assurdo. Io amo Alfonso. Non posso volere il suo male, è tuo per me.
E prodotto che lei col fatto di Totti Alfonson è troppo di aumentare i prezzi discutendo con le aziende?
Assurdo. Io amo Alfonso. Non posso volere il suo male, è tutto per me.
Signora Totti, perché dà una risposta? Stessa illogica domanda.
Perché io amo Alfonso. È tutto per me.
Amici, grazie che siete venuti qui per parlare di Alfonso e di ricordarti quanto sia speciale signora Totti. E da richiesta è quanto.
Va bene signora, per favore qualche foto per la media?
Una foto.
Per favore una foto.
Signora.
Si mette
Signora.
Una foto.
Per favore.
Sia sero. Sia sero?
Per favore una foto.
A proposito di trovare Alfonso.
Io non te l'ho detto, prima hai sentito una persona.
Grazie. Grazie signora. Signora.
Per favore, si mette
Signora,
Signora Totti,
in posa.
Fantastico.
Per favore.
Metta di profilo.
Guarda, mi ha inviato questa foto, so mia morta.
Immediatamente telefona a quell'uomo.
Perché ti sta vestendo?
Metto in ordine biglietto di aeroplano per domani.
Sadri, nerede bu?
Bir 15 dakika hava alacağım. Çok bunaldım dedi.
Hayda.
Tarık, bak Filiz'i uyarman gereken bir konu var.
Ne?
Kılık kıyafeti. Ben bir şey diyemedim ama sen abisisin.
Merhaba. İçerideler mi? Tamam, giriyorum.
Geldi. Of ya, rezil olduk. Ben bakamayacağım. Bak sakın sinirlenme. Burada bağırıp çağırma Tarık. Hiç yeri değil. Hiç yeri değil.
Kusura bakmayın, beklettim.
Ne desen haklısın be abicim. Ne desen haklısın. Ben hayatımda böyle korkunç bir kıyafet görmedim.
Nesi varmış kıyafetin?
Ne demek nesi varmış? Ne demek nesi varmış? Bu kıyafetle değil yönetim kurulu toplantısına girmek, bankamatikten para çekmeye kalksan kimlik sorarlar adama.
O zaman tek bir şey söyleyeceğim sana. Sen benim hayatımda gördüğüm en zevksiz adamsın.
Başlayalım mı?
Tabii. Evet beyler. Buyurun. Toplantıya başlayabiliriz artık.
Çok şıksın Filiz.
Lütfen buyurun, buyurun.
15 dakikada anca bunu buldum.
Bu grafikten de anlaşılacağı gibi BDDK'nın 3271 sayılı kararı uygulamaya sokulursa köşeye sıkışırız.
Bu dönemde de offshore bankalarla olan likit bono alışverişi zaten riskli bir hareket.
SPK'ya bildirmedik ama denetlemeye kadar elden çıkaramazsak duyulur. Yine de son karar sizin.
Kafamda bir şey var ama bir kız kardeşimle paylaşmak istiyorum önce. İzninizle. Kafamda hiçbir şey yok.
Azıcık olsaydı 3,5 günde okuldan atılmazdın.
Lafı döndürüp dolaştırıp oraya getir.
Ama bu bonoları hemen elden çıkarma fikrini desteklediğim gerçeğini değiştirmez.
Madem sen de benimle aynı fikirdesin Filiz, o zaman evet. Bonoları hemen elden çıkarıyoruz.
Türkiye üzerinden mi?
İsviçre. Sen ne dersin Filiz?
Nasıl?
Tabii. Böyle toplantılarda çöpten adam çizersen sonra da nasıl diye sorarsın.
Aa.
Senhor Saci? Cheguei. Ok. Hı hı. Entendi. Dai Roma araceni sefi. Ti voglio incontrare Alfonso.